Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bölümde infinitive'lerin edilgen yapıdaki kullanımlarından bahsedeceğiz. Infinitive deyince aklımıza fiilin birinci hali geliyor. To verb one. Eğer tense'ler arasında, zamanlar arasında fark yoksa aktif olarak to verb one kullanıyoruz. Peki bunu pasif olarak nasıl kullanıyoruz? Be verb 3 kuralını uyguladığımızda to be past participle olarak kullanıyoruz. Peki yan cümle ve ana cümle arasında zaman farkı varsa infinitive'lerde bunu nasıl belirtiyoruz biz? To have past participle kullanarak belirtiyoruz. Peki cümle pasifse eğer, evet, edilgen yapılarda da to have been past participle şeklinde bunu elde ediyoruz. Infinitive'lerin pasif yapıdaki kullanımıyla ilgili örnekleri inceleyelim. Önce present passive infinitive'ler. Present passive infinitive to be past participle olarak kullanılır. Şöyle. The construction of the building is expected to be finished by next week. Bina inşaatının önümüzdeki haftaya kadar bitirilmesi beklenmektedir. Expect, infinitive alan bir fiil. Cümlenin kendisi de zaten pasif. Öznemiz nedir? Bina inşaatı. Bina inşaatı kendi kendine bitmez, bitirilir. Edilgen yapıda kullanılması gerekir. Ondan dolayı expect'ten sonra kullanılan yapı passive infinitive yapısıdır. Başka bir örneğimizi inceleyelim. My boss wants all the reports to be controlled carefully. Patronum bütün raporların dikkatlice kontrol edilmesini ister. Cümleye baktığımızda want someone to do something yapısını hatırlıyoruz. Infinitive alan bir yapı. Biz bunu aktif olarak kullandığımızda patronum bütün raporları dikkatlice kontrol etmek ister olur. Oysa patronum bizden istiyor bunu, kontrol edilmesini istiyor. Kullanılması gereken yapı pasif yapısıdır. Infinitive de alması gerektiği için passive infinitive yapısı kullanılmıştır. Elderly people need to be respected by others. Yaşlı insanların başkaları tarafından saygı görmeye ihtiyaçları vardır. Need infinitive alan bir yapı, yaşlı insanlara gösterilmesi gerekiyor bu saygının. Onun için kullanılması gereken yapıda pasif olduğu için passive infinitive kullanılmıştır. Perfect passive infinitive yapıların kullanımını çalışalım. Perfect yapıları ana cümlenin fiili ile yan cümlenin fiili arasında zaman farkı varsa bunu vurgulamak için kullanırız. Cümlemizde edilgen ise kullandığımız yapı to have been past participle'dır. Bu yapının cümlelerde kullanılışını görelim.
Cacao is said to have been used as money in ancient Aztec and Maya civilizations. Kakaonun eski Aztek ve Maya uygarlıklarında para olarak kullanıldığı söylenir. Ne zaman söyleniyor? Şu anda söyleniyor. Genel bir ifade hep söylenir simple present tense'te. Peki ne zaman kullanılmış kakao? Eski Aztek ve Maya uygarlıklarında. Yani aslında yan cümlemizin tense'i simple past tense. Ana cümlemizin tense'i simple present tense. İki yapı arasında zaman farkı var. Bu da bir personal construction yapısı. Reporting verb'den sonra to infinitive ile devam etmesi lazım. Ana cümle ile yan cümle arasında da zaman farkı olduğu için kullanılan yapı perfect passive infinitive yapısı. Başka bir örnek. Sharon feels fortunate now to have been given a scholarship last month by the government. Sharon şu anda şanslı hissediyor. Niçin? Geçen ay kendisine burs verildiği için hükümet tarafından. Ne zaman şanslı hissediyor Sharon? Şu anda. Ne zaman almış bursu? Geçen ay almış. Kim vermiş bursu? Hükümet vermiş. Şimdi bu tarafta yan cümlede kullanmam gereken yapı edilgen yapı. Ve feel adjective yapısı var. Ardından devam etmesi gereken yapı infinitive yapısı. Neden perfect? Çünkü ana fiille, ana cümleyle yan cümle arasında zaman farkı var. Simple present, simple past. O aradaki farkı vurgulamak için de perfect yapı kullanıyoruz ve ortaya çıkan ifade to have been given ifadesi. I'm glad to have been invited to such an important conference as a representative of my country. Böylesine önemli bir konferansa ülkemin temsilcisi olarak davet edilmekten memnunum. Be adjective yapısından sonra infinitive geleceğini biliyorum. Davet eden miyim, edilen miyim? Edilenim, gidecek olan benim. Onun için edilgen yapı kullanmam lazım. Peki neden perfect? Ne zaman memnunum? Şu an memnunum. Ne zaman davet edildim? Şu andan daha önce davet edildim. Eğer burada to be invited olsaydı o zaman cümlenin anlamı davet edileceğim için memnunum olurdu. Ondan dolayı ortaya çıkan yapı to have been invited yapısı. Şimdi bu infinitive'lerle ilgili bir noktayı hatırlatalım. Need, require ve want fiilleriyle ilgili. Bu fiiller biliyoruz ki infinitive alan fiiller ve pasif yapıldıklarında to be verb 3 uygulanarak yapılır. Şöyle bir nokta var bu fiillerle ilgili. Eğer fiilimiz need, require ya da want ise, öznemiz de it ya da they ise bu fiillerin ardından gerund getirerek de edilgen yapı yapabiliriz. The house needs to be renovated a bit before you move in. Sen taşınmadan önce evin biraz tadilata ihtiyacı var.
Öznemiz it, fiilimiz need, to aldığı için, to infinitive aldığı için to be renovated şeklinde passive infinitive yaptık. Dedik ki öznemiz it ya da they ise, fiilimiz need, require ya da want ise gerund getirerek de edilgen yapı yapabiliriz. Aynen burada gördüğümüz gibi the house needs renovating a bit before you move in. İki cümlenin de anlamı tamamen aynıdır. All central heating boilers require to be serviced once a year. Bütün merkezi ısıtma kazanlarının yılda bir defa bakıma ihtiyacı vardır. Require fiili, infinitive alan bir fiil, to be serviced olarak pasif infinitive yapılmış arkasından, çünkü merkezi ısınma kazanlarının bakımının yapılması lazım. Onun için edilgen yapı kullanılıyor. Bakıyorum, öznem they, fiilim require, o halde all central heating boilers require servicing once a year diyerek de aynı anlamda edilgen bir cümle elde ederiz. Bu bölümde infinitive'lerin edilgen yapıdaki kullanımlarını çalıştık. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar dilerim.